eTwinning ile tanışınca biz
Takım olmayı öğrendik. Web iki dünyasını keşfettik. Oynaya oynaya öğrendik.
İnternet ile tüm dünyanın avucumuzda bir hamur olabileceğini öğrendik. Nedenleri sorgulamayı, araştırmayı, farklı düşünmeyi öğrendik.
Yaşarsak yaşayalım. Bir araya gelince çok daha güçlü, çok daha renkli ve çok daha güzel olduğumuzu öğrendik. İşbirliği yapmak için yan yana olmanın gerekli olmadığını, uzaktan da el ele tutuşulabileceğini öğrendik.
Nasıl gelişeceğimizi, nasıl ilerleyeceğimizi, problemleri nasıl çözeceğimizi öğrendik.
Güvenli internet kullanmanın önemini ve yollarını öğrendik.
Güzellikleri paylaşarak çoğalacağını öğrendik. Üretimin heyecanıyla yaratıcılığımızı geliştirdik. Nasıl yapabileceğimizi keşfettik, yeteneklerimizi fark ettik ve geliştirdik. Ülkemizi minik ellerimizi yükseltebileceğimizi öğrendik.